NDX Gamer kanalından herkese arkadaşlar. Ben Demir. Bugün Zombie World'un ilk bölümündeyiz. Dur ya. Neden öyle gözüktü neyse. Ya boş ver. Ben bir tane şimdi kendi başıma çekeyim. Yanımda Ahmet duruyor da. Ama versen sorunun IP'sini nasıl giriliyor ki? Nereye yazacağım? Ne? Ha, tamam. Ha aynen. Yazayım mı? Ne yapacağım? Varsa ay 127.0. Ay 0 evet. Tabii tamam. Alttaki ne yazacak? 2500 mü? 2500 değil de 25.000 aynen. Tamam. New karakter diyorum. Policeman hepsinin bir mermisi var yani. Policeman de bunda daha çok fazla var. Ahmet'in. Aynen. Farmer da balta var. Balta zombileri tek atıyor. Böyle hepsinde şey can paketi de var iki tane. Salayran bilmiyorum ben bunu. Salayran. Hı hı. Ha, iki tane bombası var bunun da. Nodnew'in patates kızartması var. Yemek biliyorsunuz tek patates kızartması. Doktorun da fazladan daha çok can paketi var ama ben farmer seçeceğim. Adımı gireyim ben. Demir. Ok diyeyim. Ben başlıyorum o zaman. Enter the world dedim. Başlıyorum. Oyun değişik çıktı. Şimdi köy orada olmalı. Ahmet eşya 100 diye mi? Ha tamam. Ağaç keseyim ben. Allah Allah. Nasıl hızlı koşunuyor? Ha? Hadi ya bir yer çık. Köyün nerede olduğunu bulmaya çalışacağım. Patates kızartması mı? Aa köy şurada, bir sürü ev var. Ahmet oynadığında en son onun 337 tane odunu vardı. <laughs> 337 odunu ne yapayım? Lan köyü kaybettim.
Bu arada Unturned'da adam yoruluyor ama bunda yorulmuyor galiba. Aa, zombi. Gel. Lan gelmiş zombi vuruyor bana. <laughs> Ana. Çok vuruyorlar oğlum. Her yer zombi dolu. Öldüm mü? Yalnız zombi şeyin üstüne düşmüş. Bakalım. Aa, burada ne var? Aa, çekiç. Bıçak. Ne? Balta değil mi daha hızlı vuruyor? Aa, şehir burada. Şey, arabaya binme yok burada değil mi? Unturned'da gibi. Var mı iyi? Arkadaşlar ben Unturned'çıyım. Ahmet. Aha, iki tane patates kızartması buldum. Öldüm. Aç sen. Ya. Bu Facebook'tan oynanan bir oyun, isteyen oynar ama bu oyunu oynamak için Unity lazım. Köy nerede acaba? Oha. Arkadaşı Ahmet'in. <laughs> İyiymiş ya şeyde. Farmer'da şey var çünkü. Ne derler? Tabancasında 24 mermi var.
Sen kimsin? Oğlum ya köyü bulamıyorum. Öldüm, çok değişik bir yerde canlandım. Bir tane sıkmak istiyorum. Aa, ne biçim sıkıyormuş. Aha mermi gitmedi lak. Dünyanın sonuna geldim. Dünyadan atladım. Aa köyde doğdum. Köyde doğdum. Ölüp köyde doğdum. Nasıl? Arabaya nasıl biniliyor? Zombiyi ezdim. Zombiyi ezdim. Allah kaç kaç kaç. Nerede? Nerede? Göremiyorum. Ya öldüm ya. Zombiyi kaybettim. Gel gel. Ahmet bir yerde buluşalım biz ya. Online diyorsun. Ne? Aa içeride bir şey buldum ama. Neymiş? Aa iki tane çekiş var içeride. Aa demin ben de bulmuştum ama. Aç aç aç. Yok. Unturned serisi çekeceğim ama arkadaşlar. Ondan emin olun. O adama headshot attım. Adam mı? Allah Allah, o siyah zombi ne? Kırmızı gözlü zombi neydi öyle? Kırmızı gözlü zombi vardı. Hayır hiç görmedim. Anca öldürdüm. İki ya zombiler de öldürdü ya. Ölüp duruyor. Yalnız mermi gitmiyor silahtan. Lag var.
Balta tek atıyor. Çok güzel ya baltanın tek atması. Evin içinde hiçbir şey yok. Bakalım. Aa, şurada bir ev var. Sahi ben hiç can paketi kullanmıyorum. Arkadaşlar bende oyun tam ekran değişik gözüküyor şu an. Oh. Şurada bir tane işaret var. Space W Shift. Facebook'tan mesaj geldi arkadaşlar. Biz Ahmet'le Facebook'tan konuşuyoruz. Allah! Aa! Can paketi, can paketi. Aa, can paketi buldum. O bıçak da var. Ama ilk önce şu zombiyi öldürmem lazım galiba. Şşş. Zombi gel karşıma. Oha, sürü gelmiş, sürü gelmiş. Lan elimde şey kalmış. El var elimde, sakın değme ya. Ay arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.